Aha kestim.
Kesildin lan.
Bir şey olmaz ya.
Oyun bitti. Oyun bitti abi.
Arkadaşlar videomuz sona erdi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Oh shit!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün O G dövmesiyle oynayacağız. Deniz abi var yanımda. İşgal map'ı oynayacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün iki yüz kill yapmamız lazım diyeceğim. Yapabilir miyiz?
Bak yerinde olsam baselerine girerim direkt. Oğlum düz vur düz. Oha.
altıya yaptık arkadaşlar, altılı. yedili yaptık. dokuzlu yaptık ve öldük arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yüz elli yüz altmış kill yapabileceğim diye biliyorum.
Kaç kill?
yüz altmış.
Wow. İyiydim.
Biri yazıyor, yazmasın ya. Üçüncü killimizi de aldık arkadaşlar. Böyle F basalım. Böyle takla atalım, öldük. dört kişi aldık.
Legend olunca tabi.
Aynen abi.
<laughs> Bir de O G kurdu olsa o çarda var ya.
Of.
Düşünemiyorum var ya. <laughs> Hakan hileni.
Hileni. <laughs> Uy, adam kaçacaktı. İkinci killimizi de aldık arkadaşlar. Böyle yapalım. Burada böyle pusanları bir yiyelim. Altılı yaptık ve öldük arkadaşlar. Adamlar bahseden çıkmıyor ki abi.
<laughs> yapacak, yapacak bir şey yok.
on dokuzlu yaptık arkadaşlar. Ya abi ya niye legend alıyorlar ki? <laughs>
<laughs> E sen niye O G dövmesi takıyorsun?
Ne bileyim.
Ben hiç dedim ki. <laughs> Deliyle çekeceğim.
Son yirmi saniye kaldı.
Oy.
Altılı yaptık ve öldük arkadaşlar. Şu an yirmi yedili yaptık. İyi gidiyoruz arkadaşlar. sekiz saniye kaldığı için F basıyoruz arkadaşlar böyle. Basıyoruz. Hızlı hızlı.
Hadi hadi yetiş bir saniye. Yapıştır.
Bir kişi aldık arkadaşlar. yirmi dokuzlu yaptık. Kaç kişi var? üç, dört, beş, altı, yedi kişi var odada şu an arkadaşlar.
Full full sıkıntı yok. Oğlum sen- biz bahsediyoruz zaten onların basısındasın ya.
Birinci adamı aldık arkadaşlar. İkinciyi aldık.
Hadi be, adam yukarı çıkmış ya.
Ve üçüncüyü de aldık. Abi Legend var adamda ya. İki vuruş atıyor.
Çok fena.
Arkadaşlar otuz dört yaptık. yüz altmış yapamayacağız. Umudumuzu keselim.
Yo yo yaparsın. Nasıl çektim ama onu? <laughs>
Helal abi.
Çektim öldürdün. <laughs> Sana bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Gardiyan al. Özel versiyondan daha dayanıklı. Hızlı gideceksin. İki vuruş atıyorsun zaten aynı.
Yedili yaptık arkadaşlar. kırk bir. Dokuzlu. on yaptık. Çek abi, çek çek.
Çekiyorum çekiyorum, geliyor bak. Geliyor geliyor.
on birli yaptık arkadaşlar.
<laughs> Geliyor geliyor bak.
on iki yaptık. on üç yaptık.
Geliyor geliyor. <laughs>
on dört yaptık. Ya!
En sonunda kafayı yedik.
on dört yaptık arkadaşlar ve kafayı yedik. Son elli yedi saniye, elli yedi saniyede on kişi almam lazım. Kaç kişi var? O da full, tamam. Böyle
Ne Allah, kaç kaç kaç.
dörtlü yaptık. Beşli yaptık.
<laughs> Geliyor.
Of, kafasına girdik.
<laughs>
yedi. sekizli yaptık ve öldük. Ve kaç saniye kaldı abi?
on üç.
on üç saniye kaldı arkadaşlar. Ben F basmayayım, yetişirim oraya.
İki elde, iki elde güzel ya, elli altı kişi. yüz, yüz kırk falan yaparsın.
Tamam. Tamam. Abi kapıyı açıp geliyorum.
Tamam.
Geldim abi.
Hı. Hadi bas.
İki ki yani iki şeyde altmış şey yaptım. Güzel bir şey abi. üç, iki, üçüncü kilidi aldık abi.
Devam bakalım, yüz yapabilecek mi?
dört aldık abi. Beşincini de aldık. Sekizinci kilimizi de yaptık.
Dal dal dal, ben buzladım orayı da.
dokuz yaptık. on bir. on ikili yaptık.
Tabu yedim kafama lan.
on ikili combo yaptık arkadaşlar. Adam, adamlar yavaş yavaş geliyor abi.
<laughs>
Oha abi, uçtum lan. üç kişi aldık arkadaşlar.
Oo, ne yaptın lan Sarmes?
beş kişi aldım. Ee, ve arkadaşlar şöyle yapalım bir saniye. Zeki kurtumuzu alalım. Zeki kurdu aldık arkadaşlar. Buraya girelim. Oha abi. Gardi kurdu bu abi, boş ver ya.
Hadi ya. <laughs> Vallahi diyeyim ben sana. Daha dayanıklı oluyor ama yavaş gidiyor işte. Ama adamlar bizim üste çık.
Arkadaşlar yine söyleyeyim, çarı veren sizlere çok teşekkür ederim. Beşli yaptık. altı abi. yedi abi. sekiz.
altı yedi sekiz gidiyor.
Hani adam nereye çıkmış?
Tam öldürdüm ben onu.
Hı. Ve dokuzlu yaptık. Oha, on birli yaptık arkadaşlar. seksen altı kill oldu. Realistler onlar da geldi abi. A P S.
Gelsinler ya. Aman.
Aynen. seksen altı yaptık arkadaşlar. İki, ikinci killimizi de aldık ve base, baselerine basıyoruz ve bastık ve
Arkandakilere dal.
o yedi kişi aldık arkadaşlar. Baselerine girdik. Arkadaşlar yüzüncü killimize yaklaşıyoruz.
Adam bire yirmi üç gidiyor lan.
Beşinci killimizi de beşinci killimizi aldık arkadaşlar. doksan sekize on iki gidiyoruz. Gayet güzel. sekizli yaptık. Gayet güzel. Ya abi kalk ya.
Buddy joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam video.
Video.
onuncu killimizi de aldık arkadaşlar.
Buddy left your channel.
Kaç kill yaptık? on bir yaptık arkadaşlar. on iki.
Alttaki tünelde bir kişi var ha, yetmiş canlı.
iki kişi aldık arkadaşlar. on dört oldu.
on beşli yaptık ve öldük arkadaşlar.
Ne kill kastım be Hakan.
Aynen abi ya. on üçe sekiz. Üçüncü killimizi de aldık. Of abi ne yaptın? Ve altıncıyı da aldık.
Oyun dört sıfır oldu.
yüz on beş oldu. Gayet iyi arkadaşlar. Yine
Bakalım kırk kişi daha vurursun ya.
Odaya giriş yapıldı.
Selamünaleyküm.
Video.
geldim abi.
kırk kişi daha vurursun.
Vurarım abi.
Diğer odaya geçildi. Odaya çekildi.
Hakan.
Video abi.
Odaya çekildi.
Oha abi. Yukarı çıktığımdan öldüm. <laughs> O demesiyle. Hani onların basesinden şey gidiyorsun ya.
Ee, çok uçtun Hakan.
Aynen abi uçuyor lan. Bir kişi buradaydı en son.
O bende. Yukarı çıkmış.
Öldük arkadaşlar. dört yüz yirmi bir oldu. Son otuz dokuz kill arkadaşlar. yüz elli de yapsak oluyor. <laughs> yüz yirmi üç oldu.
<laughs> Trolleyemedim seni.
Oha. Ben mi lag oldum?
Yo, vurdu adam, canın azdı.
yüz yirmi dörtte on altı gidiyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar galiba yüz elli yapacağız. Fazlası yok.
<laughs> E bırak da olmasın Hakan.
Ben baseleri, baselerine basacağım. Basarım basenizi lan. Altılı yaptık arkadaşlar. yüz otuz oldu. Son yirmi kill arkadaşlar. Koş. Haydi Hakan.
elli saniye.
Aha kestim.
Kesildin lan.
Bir şey olmaz ya.
Oyun bitti. Oyun bitti abi.
Arkadaşlar videomuz sona erdi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.